Hiç düşündünüz mü? Bir insanın hayatı, kutsal bir kitabın sanki yaşayan, nefes alan bir yorumu olabilir mi? İşte bugün tam da böyle bir hikayeye dalıyoruz. Büşra'nın hikayesine. Onun hayatı, Kur'an'daki Furkan Suresinin o ilk 3 ayetinin birebir yansıması gibi. Gelin, baskıyla inancın nasıl iç içe geçtiğine ve bir ruhun bu yolda nasıl özgürleştiğine birlikte bakalım.
Her şey o temel, o büyük sorularla başladı aslında. Hani hepimizin aklına takılan, neden buradayız, ölüm ne, nereye gidiyoruz? Düşünsenize çoğu çocuk oyun oynarken Büşra kendi içine dönmüş bu devasa soruları soruyordu. Kendisi bile farkında değildi belki ama işte o sorular hayatı boyunca sürecek o büyük anlam arayışının ilk adımlarıydı. Ve etrafındaki büyükler cevap veremese bile o sormaktan vazgeçmedi. Büşra'nın çocukluğu böyle derin bir yalnızlık hissiyle geçti. Düşünün, daha 4 yaşında anne ve babasından uzakta, anneannesinin yanında. Geceleri gizlice ağladığını kimse bilmezdi. Babası. Babasıysa bambaşka bir hikaye. Duygularını göstermeyen, sert, kuralcı bir adam. Onun dünyasında disiplin demek korku demekti, sevgi değil. İşte bu sevgisiz, bu korku dolu atmosfer, Büşra'nın içinde kopacak fırtınaların vereceği o büyük mücadelenin ilk tohumlarını ekiyordu.
Peki, böyle bir ortamda büyüyen bir çocuk yolunu nasıl bulur, değil mi? İşte Büşra'nın hikayesi tam da bu noktada Furkan Suresinin ilk ayetiyle kesişiyor. Bir yanda babasının anlattığı korku dolu dünya var, diğer yanda kendi kalbinin, kendi sezgilerinin fısıldadıkları. Bir seçim yapmak zorundaydı. Bu seçim onun kendi kişisel kriterini, yani kendi Furkan'ını bulma yolculuğuydu.
İşte konumuzun tam da merkezinde yer alan Furkan Suresi, kelime anlamı ne biliyor musunuz? Kriter. Yani doğruyu yanlıştan, hakikati yalandan ayırmamızı sağlayan o ilahi ölçü. İşte bu ayet Büşra için karanlıkta yolunu gösteren bir pusula gibi oldu. Babasının korku dolu tanrısıyla kendi kalbindeki şefkatli tanrı arasında bir seçim yapmasına yardım eden o şey işte buydu.
İşte bu iki dünya arasındaki fark aslında Büşra'nın bütün mücadelesini gözler önüne seriyor. Bir tarafta babasının anlattığı, sürekli cezalandıran, korkutan bir tanrı figürü var. Diğer tarafta ise Büşra'nın kendi kalbinde hissettiği, merhametli, sığınılacak bir liman gibi olan tanrı. Büşra, kendi içindeki o Furkan'ı, o kriteri kullandı ve bu korku dolu imajı reddetti. Hak ile batılı ayırmak işte tam olarak buydu. Kendi tanrı anlayışını seçmek. Aslında bu Büşra'nın ilk sessiz isyanıydı. Ama bu isyan hayatının kontrolünü elinde tutan babasıyla onu çok daha büyük, çok daha çetin bir çatışmaya sürükleyecekti. Ve bu da bizi o kritik soruya getiriyor. Kaderimizi kim yazar? Yani Furkan'ın ikinci ayetine.
Babasının kontrolü Büşra'nın hayatının her alanına yayılmıştı. Düşünün, 14 yaşında alıştığı düzen bozuluyor, anneannesinden alınıyor, üniversite hayalleri yasak, sonra da istemediği bir evliliğe zorlanıyor. Babası ona ne diyordu biliyor musunuz? Yolun çizildi, dönemezsin artık. Sanki onun kaderini kendi elleriyle yazdığını düşünüyordu. Onun hayatı üzerinde mutlak bir hak iddia ediyordu.
İşte tam bu çaresizlik anında Furkan Suresinin 2. ayeti Büşra'nın hayatına bir ışık gibi doğuyor. Babasının kurduğu o sarsılmaz görünen otoriteye karşı manevi ama çok güçlü bir cevap veriyordu. Mülk bütünüyle Allah'ındır. Hiç kimse onun yerine kader çizemez. Yani gerçek egemenlik insana ait değildir, yalnızca Allah'a aittir.
İşte bu inanç, bu ayet, Büşra'nın en büyük sığınağı, en güçlü kalesi oldu. Babası bir kapıyı mı kapattı? O, ilahi bir elin başka kapılar açacağına inanıyordu. Şunu anlamıştı, insanların kontrolü sadece bir yanılsama. Mülkün de, kaderin de asıl sahibi onlar değil. Ve işte bu umut, bu umut onu ayakta tutan tek şeydi. Ama şunu anlamak lazım. Büşra'nın babası bu baskı sisteminde tek başına değildi. O aslında bütün aileyi esir almış, daha büyük, daha görünmez kuralların sadece bir uygulayıcısıydı. İşte şimdi Büşra'nın sadece babasına değil, bu sistemin tamamına, onun sahte ilahlarına nasıl meydan okuduğuna bakacağız. Yani geldik Furkan'ın 3. ayetine.
Peki bu aile gerçekte neye tapıyordu? Onların hayatını yöneten o sahte ilahlar nelerdi? İşte onlar korku, babanın mutlak otoritesi, aile şerefi ve tabii ki hepimizin bildiği o meşhur el alem ne der baskısı. Sessizlik ve sırlar, işte Allah'tan bile daha çok korkulan bu şeyler bütün aileyi esir alan görünmez bir sistem kurmuştu.
Ve işte bu durum bizi doğrudan Furkan'ın 3. ayetine getiriyor. Çünkü bu ayet tam olarak bu tür sahte otoritelerden bahsediyor. Hani Allah'tan başka edindiğimiz ama ne yaratabilen ne de hayat verebilen, insana nefes aldırmayan o sahte ilahlar. Ayet onları reddetmemizi söylüyor. Büşra ise bu ayeti kitaplardan değil, hayatın ta kendisinden, yaşayarak öğrendi.
Büşra'nın ettiği her dua aslında sessiz bir isyandı. O secdeye her vardığında ailenin o sahte ilahlarını, korkuyu, otoriteyi, el alemi hepsini reddediyordu. Ve sadece tek bir otoriteyi tanıdığını ilan ediyordu. Babasının kıskançlığıyla mı yüzleşecek, duaya yöneliyordu. Eşinin kötü muamelesine mi katlanacak, imana sığınıyordu. Aile sırlarının o ağır yükünü mü taşıyacak, onu da Allah'a emanet ediyordu. Sığınağı hep aynıydı, gerçek mülk sahibi.
Büşra'nın bu çetin yolculuğu sanki Furkan suresinin bu ilk 3 ayetinde özetlenmiş gibi değil mi? Ayetler onun hayatında, hayatı da ayetlerde yankılanıyor. Şimdi gelin bu ruhun eve dönüş yolculuğunu, öğrendiği o büyük dersleri bir özetleyerek tamamlayalım.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Furkan'ın birinci ayeti yani kriter, onunla ne yaptı? Babasının korku tanrısını merhamet tanrısından ayırdı. İkinci ayet yani egemenlik, onunla ne anladı? İnsan kontrolünün bir yanılsama olduğunu ve kaderi yalnızca Allah'ın yazdığını. Ve üçüncü ayet yani sahte ilahlar, onunla da korku, şeref ve sessizlik gibi otoriteleri reddetti. Gördüğünüz gibi Büşra'nın hayatı bu üç ayetin adeta yaşayan bir yorumu haline geldi.
Ve tüm bu mücadelenin ortasında Büşra'nın bir de kimseye anlatamadığı, kalbine mühürlediği iki büyük sırrı vardı. Bu sırlar taşıdığı yükü daha da ağırlaştırıyordu. Belki de bu yüzden bu dünyaya ait olmadığı hissi içini kemirip duruyordu. Sanki ruhu daima başka bir yeri, ait olduğu o asıl yurdu arıyordu.
Ve bütün bu yolculuğun, bütün bu acıların sonunda dilinden sadece tek bir cümle döküldü. İyi ki ahiret var. Bu kadar basit ama bir o kadar da derin bir cümle. Bu onun en büyük umuduydu. Bütün sırların ortaya döküleceği, bütün haksızlıkların hesabının görüleceği, bütün kırık kalplerin onarılacağı bir yerin varlığına olan inancı, işte onun dayanma gücünün asıl kaynağı buydu.
Büşra'nın hikayesi aslında dönüp dolaşıp bize bir soru soruyor. Etrafımızın ailemiz, toplum, gelenekler, kendi korkularımız gibi bir sürü otoriteyle çevrili olduğu bu dünyada bizim için doğruyu yanlıştan ayıran o nihai Furkan, o son kriter ne? İşte bu sorunun cevabı her birimizin kendi kalbinde, kendi hayat yolculuğunda gizli.